Sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz inşallah. Efendim e, Balıkesir Gönen Güneşli Mahallesi'ndeyiz ve üç yüz bir metrekare arsanın içerisinde bulunan bir tane eski yapı köy evimizi tanıtmak için geldik. iki artı bir evet olan bu evimiz banyo, tuvalet e, olmak üzere toplamda yaklaşık altmış metrekare alandan oluşuyor efendim. Arkasında da bahçesi var. Arsa e, miktarı üç yüz bir metre. Bu bölge Gönen'e çok yakın bir bölge. dört kilometre mesafede ve oldukça değerli bir arsaya sahip bir ev. Yani bunun arsası hafif askıda olmak üzere çok güzel böyle askıda ve böyle çok güzel bir vadiye bakıyor. Çok hoş bir yerde ve çok yakın bir yerde. Evet, çok kıymetli bir arsa. Burayı tadilat yaparak arkasında bahçesi var. Orayı da hemen böyle geçelim. Buradan gidelim. Efendim arka bahçesini görüyorsunuz. Tel örgüyle çevrilmiş. Burası yıkılmış. Buradan geçip arkayı çekebiliriz. Hemen Emre o, o işi halledecek. Ben girmeyeyim. Şu ayaklarımız ıslandı. Yağmur yağıyor. Efendim detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen telefon numaralarımızdan bir detaylı bilgi alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni yapmayı evet unutmuyorsunuz. Beğeni yaptığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Evin içine biraz tadilat gerektiğini de hatırlatıyorum. Emre'cim biraz daha çekimini yapalım. Fiyatı evet iki yüz on bin lira efendim. iki yüz on bin lira fiyatla Destan Emlak'tan satılık efendim. Buyurunuz.